Selam. Ne haber? İyi misiniz? Ben fena değilim. Çok iyi olduğumu söylersem yalan olur. Çok kötü olduğumu söylesem de yalan olur. Ama bazen nötrde olmak da iyi hissettirmiyor ya. Öyle bir noktadayım. Niye bilmiyorum bu videoyu açtım. Normalde aslında bugün video çekmek aklımda vardı ama çok daha farklı bir konseptteydi. Gün içinde çekmedim ve gün ışığında çektiğimde çok daha kaliteli oluyor. O yüzden onu bekledim birazcık aslında. Hani daha doğrusu gün ışığı olmadığı için artık bir video çekmeyi planlamıyordum. Sonra az önce bir anda kendimi resim çizerken buldum. Aslında resimle ilgili bir video izlediğim için hemen böyle tetiklendim ve bir şeyler yapmam gerekiyordu yani. Ve böyle konfor alanından ayrılmak üzerine düşündüğüm bir dönem yaşadığım için normalde pek yapmam ama böyle bir şeye bakıp çizmem gerektiğini düşündüm. Sonra bu benim küçüklüğümden bir oyuncak. Çok seviyorum. Bir ismi yok. Sadece kendisi bir at. Bu kulağını defalarca kez dikmiş olabiliriz. Ve çok seviyorum. <laughs> Ve sonra onu çizmeye karar verdim. Karşıma koyup onu çizdim. Gördüğünüz gibi burada. Sonra böyle çok hoşuma gitti. Keçeli kalemle sketchini attım böyle hani eskizini pardon. Ve sonra böyle boyadım kurşun kalemlerle. Hatta çok klasiktir. Birçoğunuz hep almışsınızdır bundan. Şu. Bununla. Neyse sonra böyle Pinterest açayım dedim. Oradan da ilhamlanayım. Oradan ilhamlanıp şu resmi çizdim falan. Ve sonra bu iki sayfa çok hoşuma gitti. Gerçekten bu kızı çizdikten sonra böyle gözlerim falan doldu. Çünkü konfor alanımı açtığımı ve bir anda bu çizim bana sadece kusursuz geldi. Şu an eminim ki birçok kusur bulabilirsiniz. Ama bana o an o kadar kusursuz geldi ki ve kendimi ne kadar geliştirdiğimi gördüm. Seneler içinde. Çizdiğim şu burun falan yani ağız. Her şey çok güzeldi. İşte sonra heveslendim, şunu çizdim. Bu tarz çizimler de çok hoşuma gittiği için. Yine bakarak çizdim. Sonra bir anda bunu <laughs> çizdim. Aslında çok güzel bir çizim olmayı hak ediyordu. Yine böyle direkt keçeli kalemle eskiz atıyordum falan ama sonra olmadı ve ben de bir anda buna çevirdim. Sonra dedim ki hadi video <laughs> çekelim. Çünkü sanki içimde açığa çıkaramadığım bir şeyler var. Size bu defterin turunu yapacağım. Böyle bir Friends defteri. Minicik, gerçekten minicik bir defter. Şöyle göstereyim. Ben bunun içine böyle gördüğünüz gibi az önce minik çizimler yapıyorum falan. Sabırsız bir insanım.
Her şeyi böyle o gün içinde elde etmem lazım. Ya da hani birkaç saat içinde. Çünkü sabrım yok yani üstüne uğraşacak. Niye bu kadar sabırsızım bilmiyorum. Ya da biliyorum. Biraz şımarık bir çocuğum. Ee, istediğim çoğu şey oldu. Ama ben isteklerimi çok küçülttüğüm için de bir yandan bu böyle. Hani hayattan çok büyük beklentilerim yok. Ya da çok büyük hayallerim yok. Küçük şeylerle mutlu olmayı öğrendim. Böyle olunca her şeyden mutlu olabiliyorum. Bu olunca sürekli mutlu oluyorum. O yüzden olumsuz şeyler beni çok düşürüyor. Çok çabuk düşürüyor. O biraz kötü, evet. Aslında olumsuz şu an bir şey yok hayatımda yani. Ufak tefek şeyler var ama tam olarak bomboş yaz günleri geçiriyorum. Okul açılmak üzere. Hani tam ben sıkılmaya başladım ama okul açılmak üzere çok az kaldı. Akademik anlamda çok soru işaretleri var kafamda. Henüz çözemediğim. Ama yolculukta çözeceğiz. Yani bir şeyin kaçtığı yok. Henüz yirmi yaşıma bile girmedim. O yüzden kendime kızmayı bırakmalıyım. Siz de kendinize kızmayı bırakın. <laughs> Sesleri duyabiliyor musunuz? Yan bina göstermiştim size bir videomda. Ee, Türkmen, Türkmenistan. Evet. Onlar yaşıyorlar. Genel olarak bütün binada onlar yaşıyor yani. O ırktan insanlar ve o yüzden böyle bir babaanne ya da anneanne torunuyla kalıyor her sabah evde. Tam yani annesi babası çalışmaya gidiyor çocuğun. Ve sürekli ninnileri falan diyorum ya da böyle çocuk şarkıları. Ama hepsi Türkmence. Hiçbirini anlamıyorum. Ama bir yandan böyle kendime alternatif bir indie, böyle alternatif indie aynen söylemem de. Böyle bir sanatsal bir filmde hissediyorum. Kendimi hep sanatsal bir filmde hissetmek istiyorum. Aslında kamerayla olan, videolarla olan ilişkim de biraz böyle. Filmleri izlemeyi çok seviyorum, dizileri de. Çünkü aslında bir nevi bana kendi filmimde olduğumu hatırlatıyorlar. Yani hayatı bir film gibi yaşamak, bir dizi gibi yaşamak gerçekten hayatı biraz böyle anlamlı kılıyor gibi geliyor bana. O yüzden yani arka planda dinlediğim şarkılara çok dikkat ederim. Ya da insanlarla olan diyaloglarıma, hissettiğim şeylere, hissettiğim şeylere çok önem veririm. Ve hissettiğim şeylere verdiğim önemin bilmiyorum, önemli olduğunu düşünüyorum. Sadece bazen biraz fazla kendimi düşünüyorum. Bunu çevremde yakın birinden öğrendim aslında. Yani öğrenmeyi fark ettirdi bana. Hep ben üzerine. Ve bir de çünkü ben öyle istiyorum. Çünkü öyle istediğim için olmalı. Hani istiyorum. Bir şeylere verdiğim cevap, hani neden cevabına, pardon, sorusuna verdiğim cevap genelde istiyorum.
Ya da istemiyorum. Çünkü en böyle en öne benim isteklerim ve arzularım geliyor yani. Kendim için yaşadığım için bu hayatta. Bilmiyorum, bunun dozunu kaçırmamak gerekiyor. Bence iyi bir insan olmak yüzde yüz buna bağlı kalmak olamaz yani. Sadece kendinizi düşünerek iyi bir insan olamazsınız bence. O yüzden bunu böyle birazcık düzenlemem gerektiğini düşünüyorum. Öyle. Başka bir şey yok galiba. Bu kadardı. Ne konuştuk bilmiyorum. Sadece bilmiyorum. Konuşmaya çok ihtiyacım vardı. Geçen videomun bu kadar izlenmesi ve bu kadar abone artışı sağlanması çok hoşuma gitti. Çok büyük bir manifestim var. Gizli tutacağım. En yakın arkadaşıma söyledim sadece. Sanırım evet, bir de sevgilime söyledim. Büyük bir manifest. Olmasını çok istiyorum ama boş boş oturarak bunu sağlayamayacağımı düşünüyorum. En kısa sürede bir kulaklık istiyorum ama bunu söyleyebilirim en azından. Evet, başka bir şey yok. Biraz boş konuşmuş gibiyim. Ben şarkı dinlemeye döneyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın.